Kuşatmayla başladı her şey. Önce seni kuşattılar, sonra beni, bizi. Yeniden konuşmayı öğrettiler bizlere tekil kiplerle. Kimin derin uykusudur bu? Derin dağın taşın değil. Kimin bu uyku? Kuş uykusu bendeki. Kuş uykusu. Körleri iyileştiriyorum. Cüzamlıları diye hayal ediyorum. Hayal ediyorum işte. Çıplak ayaklarımızla kızgın güneşin altında toprağa karışıyormuş terimiz. Yürüyormuşuz Kudüs'e. Hayal değil biliyorum. Halklar yürüyünce güneş, yıldız, bulut, dağ, taş, ırmak, deniz yürüyecek bizimle. Nerede ellerimiz ellerimizde yunuyorken dünyanın çirkin yüzü? Direnenlerin ardından kurşun olsanız yetişemezsiniz artık. Öldükçe halklar, yani halklar öldükçe neyi hatırlatır ölüm sizlere? Bir eşini kaybettiğiniz ayakkabınız. Çocuğunuzun elinden düşürdüğü şekeri. Ne hüzünlü bir akşam geçirdik bugün. Değiştir kanalı. Değişsin havamız. Çık şehrin en yüksek tepesine, bağır sesinin eriştiğince. Şu dağın arkasında bir ordu var, hazırlanmış geliyorlar diye. Dinlemez kimse. Ebu Cehiller kol geziyor. Ebu Zer hapiste. Metruk bir evin duvarına yaslıyorum sırtımı. Yıkılmasın diye. Yıkılmasın diye sırf bağlıyorum kendimi biçilmiş bir ağacın gövdesine. Okuyorum. Sırf yıkılmasın diye içimin avlusunda habire atını besleyen savaşçı. Kur'an'ı, halkların tarihini, şiiri, şiiri okumayı bıraksa da birileri, şiiri okumayı bıraksa da birileri.